Merhaba arkadaşlar. yirmi Ocak Çarşamba İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da sekiz koşulu programda Altılı Ganyan'da çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. yedili plase ayağında bir numaralı Brown Pilot, iki numaralı Kaptan K arasında bir yarış geçmesini bekliyorum arkadaşlar ki bir numaralı Brown Pilot bence bir adım önde arkadaşlar. İkinci olduğu koşuda çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalıştı. Kazandığı koşuda bekleme yapıp sonlarda etkili gelip koşuyu kazandı arkadaşlar. Bir numaralı Brown Pilot. Yine kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. İki numaralı Kaptan e, K de arkadaşlar rakibi olmaya çalışacak arkadaşlar. Yedili plase ayağında. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Handikap on altı. dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda altı numaralı Peekaboo altı numaralı Peekaboo kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar. Sonrasında at yazmak isterseniz beş numaralı Derin Diyar, dokuz numaralı Happy Time ki son yarışındaki yedinciliğini <clears throat> e, çok anlam veremediğim bir koşuydu arkadaşlar. Kazandığı koşu sonrasında ve bir numaralı Maicon takip atım arkadaşlar. Dikkat diyeceğim. Tek dezavantajı altmış bir kilo olması. altı numaralı Peekaboo'nun son koşusunun son metrelerini hatırlatayım arkadaşlar.
En dıştan altı numaralı Peekaboo geliyorlar. Önde kalabalık birincilik mücadelesinde yedi numaralı Legor'u dışarıdan altı numaralı Peekaboo yakaladı. İçinden de dokuz numaralı Legamur daha geriden. dört numaralı Derin Diyar atak yapıyor. üç safkan önde, dışarıdan dört numaralı Derin Diyar geliyor. dört numaralı Derin Diyar koşuyu kazanıyor.
Derin Diyar sonlarda etkili gelip koşuyu kazanırken Peekaboo koşunun üçüncüsü oldu arkadaşlar ama dördüncü olduğu koşuya baktığınızda Starry Night'ın kazandığı, Legend of Love'ın ikinci olduğu, Green Shadow'un üçüncü olduğu koşuda baş burun potaya birlikte girdikleri koşu çok yakında arkadaşlar. Peekaboo'nun kazanması e, normal sonuç olur. Sonrasında at yazmak istiyorsanız beş numaralı Derin Diyar, dokuz numaralı Happy Time, bir numaralı Maicon'a dikkat diyeceğim. Kilosu ağır olsa da arkadaşlar. on numaralı Akdağ Fırtınası bin beş yüzde ortalama bir otuzluk derecesiyle dikkat çeken en hafif kilolu atlardan bir tanesi. Çıktığı gibi koşuyu bitirebilir. Önde çok boş kalırsa Legör kendisini bozmaz ise arkadaşlar on numaralı Akdağ Fırtınasına, Fırtınasına dikkat ilk ayakta. İkinci ayak. Maydan koşu üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda yedi numaralı Run of Darkness Halis Karataş ile kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar ki son koşusunu son metrelerini yine bir hatırlatayım arkadaşlar.
Sonra iki yüze doğru gidilirken de artan bir ivme yakalıyor. Geride ikincilik rakibi on numaralı Red Cloud olan farkı buralarda iki buçuk boya kadar çıkardı. İç kulvarda on numaralı Red Cloud ikincilikte, gerilerden dört numaralı Ontario geliyor ancak bir numaralı Brown Pilot sonlarda farkı biraz daha açarak yarış hayatının üçüncü koşusunu kazanıyor. on numaralı Red Cloud ikinci.
Runner of Darkness arkadaşlar yakın ara dördüncülüğü ile dikkatimi çeken takibe aldığım safkan. Eğer tek yazmayacak iseniz ki benim kuponumda tek olacak safkan. Sonrasında e, alternatif kuponlarda on bir numaralı Queen Star, üç numaralı Ezer Geçer ki çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak safkan. dört numaralı Halukan ve bir numaralı Bubi'ye dikkat diyeceğim arkadaşlar ikinci ayakta. yedi numaralı Run of Darkness kazanmasını beklediğim safkan. Eğer tek yazmayacak iseniz on bir numaralı Queen Star, üç numaralı Ezer Geçer, dört numaralı Halukan ve bir numaralı Bubi rakipleri arkadaşlar. Üçüncü ayak şartlı dört koşu. dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda beş numaralı Black Grape Adem Aslan ile bin beş yüz metre mesafeli koşuyu çıktığı gibi bitirmeye çalışacak arkadaşlar. Önde çok boş kalır ise bunu başarabilir arkadaşlar. altı numaralı İsum ve yedi numaralı Nemiş, beş numaralı Black Grape'in rakipleri arkadaşlar üçüncü ayakta. <clears throat> dokuz numaralı Ateşin Kızı Mehmet Kaya ile dikkat diyeceğim safkanlardan bir tanesi üçüncü ayakta arkadaşlar. beş numaralı Black Grape çıktığı gibi kazanmasını beklediğim safkan. altı numaralı İsum ve yedi numaralı Nemiş'te rakipler arkadaşlar ki Black Grape'e baktığımız zaman on ikinci aydaki bin üç yüz metre mesafeli koşusunda bir yirmi otuz beş ile koşudan beşinci olarak ayrıldı. İsum on ikinci aydaki koşusu sonrasında birinci aydaki koştuğu bin dört yüz metre mesafeli koşuda bir otuz dört doksan bir ile koşunun üçüncüsü olurken arkadaşlar Nemiş'ti arkadaşlar yine Hişvan Çizik ile bin beş yüzde bir kırk beş on dörtte son koşusunu Maiden koşuyu kazandı arkadaşlar İstanbul'da. Dördüncü ayak şartlı dört koşu iki bin metre mesafeli sentetik koşuda son koşusunu kazanan Halis Karataş ile start alacak olan iki numaralı Agera, yedi numaralı Eli Wins, dokuz numaralı Ten Spirit arkadaşlar benim kuponumda olacak safkanlar. dört numaralı Hodor'a dikkat. Önde çok boş kalır ise çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak ama üç numaralı Bay Başkan da Hodor gibi önde gitmeyi seven ayağına çabuk safkanlardan bir tanesi. Dolayısıyla da dördüncü ayakta iki numaralı Agera, yedi numaralı Eli Wins, dokuz numaralı Ten Spirit kuponunda olacak safkanlar arkadaşlar. beşinci ayak üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda yedi numaralı Ontario kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar sonlardaki etkili ataklarıyla koşudan Üçüncü ayrılmıştı. Bir numaralı Black Rock son koşusundaki ikinciliğiyle dikkat çeken safkan. On bir numaralı Red Cloud yine kazanabilecek safkanlardan bir tanesi. sekiz numaralı Ricardo son dördüncülüğünde dikkat çeken safkanlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Ama burada kafamı karıştıran şu arkadaşlar. Elif Kaya'nın sahibi olduğu Black Rock Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. on bir numaralı Red Cloud Adil Mert Kaya'nın sahip olduğu safkanda arkadaşlar Furkan Yüksel ile koşuya katılıyor. Black Rock'a baktığımızda son koşusunu bin dört yüzde bir yirmi beş doksan bir ile yaparken Ender, Enderman koşuyu kazanırken Black Rock koşunun ikincisi oldu arkadaşlar. Ayrıca Black Rock arkadaşlar anneden doğa kanunu ile kardeş olması nedeniyle yine kazanmasını beklediğim safkan ama on bir numaralı Red Cloud ve yedi numaralı Ontoria'da etkili koşabilecek safkanlar. İstanbul'da beşinci ayakta. Black Rock'un son koşusunun son metrelerini şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar sizlere.
Ve hemen dışından üç numaralı Enderman mücadelesine dışlarından bir numaralı Black Rock'ta katılmaya çalışıyor. Bu üçlü üç yüzü yakın aralarla geçtiler. Dış kulvardan bir numaralı Black Rock geldi. Şimdi üç numaralı Enderman'i yakaladı. Bu ikili iki yüzü yakın aralarla birinci mücadelesine ortaklar olarak geçiyorlar. Şimdi içerideki üç numaralı Enderman biraz daha güçlü. Dıştaki rakibi bir numaralı Black Rock'tan ayrıldı. Farkı son ellide bir buçuk iki boya kadar çıkartan bariyer dibindeki üç numaralı Enderman koşuyu kazanıyor. bir numaralı Black Rock
Black Rock Enderman'e göre, e, şey Red Cloud'a göre daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla da Black Rock alternatif bankolarından bir tanesi. Son ayak handikap on beş koşu. beş ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafeli sentetik koşusunda. Bir numaralı Yol Kıran ayağına çabuk çıktığı gibi bitirmeye çalışacak Safkan. iki numaralı Şintay yine ayağına çabuk çıktığı gibi bitirmeye çalışacak Safkanlardan ikincisi. <clears throat> beş numaralı Bana Müsaade de arkadaşlar. Bu koşuda söz sahibi olmaya çalışacak Safkan ama ben İlker Soyat ile iki numaralı Şintay'ın çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum arkadaşlar ki Şintay'ın son koşusunu sizlere bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda Bana Müsaade koşunun üçüncüsü olurken Şintay koşudan altıncı olarak ayrıldı. Arda Bey koşuyu kazandı. Özgün Stone koşunun ikincisi, Bana Müsaade koşunun üçüncüsü oldu. Özgün Stone ile Bana Müsaade arasında kalan iki numaralı Şintay arkadaşlar sonlarda çok fazla etkili olamadı diyeyim. Yarışı bir hatırlatayım arkadaşlar.
Bey tazeliyor. Dışlarına ise iki numara Özgün son geldi.
Özgün Stone, Arda Bey, arada kalan
Son metreler içeride Arda Bey tekrar tazeledi. Son Yarı boya kadar çıkartıyor. Özgür Stone geliyor. Arda Bey kazanıyor.
Arda Bey ve Özgün Stone ikinci, üçüncü olurken arkadaşlar Şintay koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Dolayısıyla İstanbul'da yarın etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Rakibi de beş numaralı Bana Müsaade arkadaşlar İstanbul'da. Kısaca özetleyecek olursak yedili plasende bir numaralı Brown Pilot ilk ayak, altı numaralı Peekaboo ikinci ayak, yedi numaralı Run of Darkness üçüncü ayak, beş numaralı Black Grape, altı numaralı Yusum, yedi numaralı Nemiş. Yeri olanlar Mehmet Kaya ile dokuz numaralı Ateşin Kızı'na dikkat etsinler. Dördüncü ayak iki numaralı Agera, yedi numaralı Elivins, dokuz numaralı Ten Spirit. Spirit the Joy eğer starttan düzgün bir çıkış yapabilirse, yapabilir ise etkili bir yarış koşa, koşabilir. Hodor önde çok boş kalır ise kazanabilir arkadaşlar. Dikkat ama ben üç at ile iki numaralı Agera, yedi numaralı Elevens, dokuz numaralı Ten Spirit ile burayı geçeceğim. Beşinci ayak bir numaralı Black Rock. Alternatif bankolarımdan bir tanesi yedi numaralı Ontario ve on bir numaralı Red Cloud rakibi arkadaşlar. Son ayak Yolkıran çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olsa da iki numaralı Şintay benim ilk atım ve beş numaralı Bana Müsaade elli dört kilo ve Özcan Yıldırım ile koşuyu kazanmaya çalışacak olan safkan arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.